Beat slow as the storm carries on up high, and the clouds roll by.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fun Run 2 oynayacağız. İsterseniz oyuna geçelim. Oyuna geçmeden önce videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben karakterimi göstereyim isterseniz. Karakterim benim böyle yani. Oynuyorum bayağıdır. Şimdi oynayacağım. 2-3 el atarım belki videonun dakikasına göre. <clears throat> Ne oldu? Ah. Ana oyunun sesini kapatmayı unuttum. Sesim az gelirse kusura bakmayın. Ya da tamam. Ya da tamam, kapattım. Öldüm ya. Oyunu yükleyin, tavsiye ederim. İsmim de Flash Aura. Yani beni de ekleyebilirsiniz oynamak için. Hop. Bayramda video atmayabilirim. Bir de bayağıdır video gelmiyor. Bayağıdır dedim yani. 5 hafta falan. 2-3 hafta falan. <clears throat> Aynen, bayramda video gelmeyebilir ya da gelebilir. Kuzenlerimle video çekeceğim. İnşallah, inşallah beğenirsiniz. Hop, at seni geçmeliyim. Üçüncü oldum sonunda. Adamın skin'i gördüğünüz gibi karakteri yani çok güzel. Şöyle yapalım. <clears throat> Şimdi hadi başlayalım. Uçan roketli. Onda roket var. Tuzak var işte. Box. Yerli var, şeyden çıkıyor böyle sürpriz. Hani oluyor ya çizgi filmlerde, ondan var vesaire vesaire, başka şeyler var. Evet. Hop şöyle gördüğünüz gibi silahşörün karşılardaki silahşörün silahı ile vurduk. O aha adam şey oldu. Çıkalım şuraya. Buraya çıkalım. Tamamdır. Geçmem mümkün. Çok konuşuyorsam kusura bakmayın. Beni bazen adam görmedi ya. Ha, koruması varmış. What? Ya.
Ya bir daha atayım. Bakalım. Başlasın. Anda var ama. Tamam, hadi bakalım. Gold set geldi yani, güzel. Çok da güzel denemez. <clears throat> Yok. Gördüğünüz gibi altın oldu. Şimdi ben üstümdekiler bayağı para tutuyor yani. Şimdi arkadaşlar. Hop, adam çekti beni. Şurada güzel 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 uçalım uçalım. Arkadaşlar bir de yakında mikrofon alacağım. Bilgisayardan Minecraft videosu vesaire videolar gelecek. O zaman işte kanalım büyümeye başlayacak. Şu an kötü videolar attım, farkındayım. Ha, kötü video değil yani. Ne bileyim, normal yani. Siz sevmiyorsunuz. Seviyorsunuzdur ya inşallah. Ha, kusura bakmayın, o da baskını yedim. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay.